Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın magazin haberiyle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu atlamadan sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Yalı Çapkını dizisinde Seyran karakterini oynayan Afra Saraçoğlu'nun bir sahnesi sosyal medyadaki hayranlarını korkuttu. Ünlü oyuncunun paylaşılan bir kamera arkası görüntüsünde sahneyi oynarken yere yıkıldığı anlar paylaşıldı. Suna ile konuşurken yere yıkılan Seyran'ı görenler ilk başta ünlü ismin bayıldığını düşünürken gerçek sonradan ortaya çıktı arkadaşlar. Afra'nın sette bayıldığı anları sizler için paylaştım arkadaşlar. Kimler izlemediyse kanalıma girip izleyebilir. Güzel görüntülerimiz olacak. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.